Merhaba arkadaşlar, ben Mucit. Zaten beni biliyorsunuz. Bugün sizlerle birlikte evde yapılmaması gereken tehlikeli deneyler. Başlamıyorum bilmem ama bugün gece üçte sıkıntı bir mevzu yapacağız. Bugün evde yapılmaması gereken çok tehlikeli deneyler yapacağız. Yapacağız. Tam konuşamadım. Bugün sizlerle birlikte evde yapılmaması gereken deney, tehlikeli deneyler yapacağız. Örneğin Charlie Charlie Challenge, böyle Bloody Mary, ondan sonra hayalet, ondan sonra deprem, ondan sonrasında e, Altınol, bilmem ne. Bu bugün altı tane ne sıkıntılı deney yapacağız. Baştan sonra izleyin ve baştan sonra izleyenler anahtar gemi koyacağım. Anahtar gemi en azından kaybedeceğim aga. Instagram çıkmışım evet kaç. Şimdi sizle birlikte Charlie Charlie Challenge'da başlayalım böyle. Sen Charlie Charlie Challenge'ı artık biliyorsun, popüler, böyle popüler oldu. İlk önce benim kağıt almam lazım. Kağıtta yes ve ne, o işareti cetveli seçeceğim. Yes ve no yazacağım sadece. Bakalım gelecek mi? Göreceğiz hatta. Charlie Charlie gelecek mi? Çok merak ediyorum. Siz kamera burada göreceksiniz yani. Yalnız burada düşme ihtimali var. Şurada beni görebileceksiniz arkadaşlar. Dur şöyle yapayım da. Tamam, bunu ben bunu diyeyim arkadaşlar. Bunu kaldırayım da. Şey olmaz yani, sıkıntı olmaz. Şimdi kağıt almam lazım. Ne yapıyorum? Diye söyle bana. Hoppala. Cetveli aldım böyle. Cetveli aldım. Gördüm. Ben sonra şunu söylemeyeyim. Ayıp olur şimdi. Dur. Sakın denemeyin arkadaşlar bunu. Bakın. Bakın size şunu söylüyorum. Sakın denemeyin. Şöyle yapalım.
İşte şimdi oluşturdum. Şimdi buraya yes ve no yazacağım. Bakalım ne olacak, mevzu öğreneceğiz. Hadi bakalım aga sıkıntılı. Tövbe olsun. Buna da bu nasıl bir izlenik. Kalemi de aldım. Özel kalemi aldım zaten. Laptop da kamerayı göreceksiniz. Yes. Yes. No. Dur şöyle yapamadım. No. Şimdi translate yes evet demek. Translate no hayır demek. Şimdi arası evet ve hayır olacak. Yani yes ve no. Yani Charlie Charlie sanıncı bu şekilde olacak. Çekmeyeceğim iki tane. Ne kurşun kalem alacağım, mevzuyu anlayacaksınız. Birader şok olacaksınız. Benim çekmeyeceğim burada. Burada. Bakın. Burada. Hazırsanız başlayalım. Çok sıkıntılı birader. Hazırladım zaten. Hazırlandığımız daha sıkıntılı sıkıntılı bir şey yani. Bunu sakın evde denemeyin. Hatta denenmemesi gereken deneyler yapabiliriz. Onu söylüyorum. Şimdi bakın. Bunu buraya koyuyorum, tamam mı? Bunu da koyacağım. Ben hiç ellemeyeceğim. Kalem böyle söyle. Böyle olacak şimdi. Charlie Charlie sonuncu Charlie'nin ruhunu çağıracağız. Yapacağım. Hazırsanız başlayalım arkadaşlar. Ben çalışmaya başlamıyorum. Biraz hafif duruyorum çünkü benim belimde bir hıyar var. O hemen girmezden Charlie. Amin diyorum. Başlıyorum. Hey Charlie. Buradaysan hemen odama gel. E, kalem oynamıyor. Olmadı, dur geleceğim. Hey Charlie Charlie. Sesimi duyuyorsan evimde misin? Aga gene kalem oynamıyor. Bu nasıl bir deney ya? Dur. Şöyle yapacağım. Hey Charlie Charlie. Sesimi duyuyorsan anında bir tabak kırılma sesi gelsin.
Olmuyor lan. Neden olmuyor mu? Dur. Öyle bir gol var. Doğru ya. Şöyle hatta gözünü kapattın mı şimdi gelmiyordu. Charlie. Pardon, ben oynattım ya. Ben oynatmam lazım. Charlie Charlie. Sesimi duyuyorsan aniden bir bardak kırma sesi yapabilir misin? Abi lan. Oo, şu kadar. Sıkıntılı. Dur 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 dur. Yeminle ben oynamadım. Oğlum bu sıkıntılı lan. Dur. Charlie Charlie. Eğer beni görüyorsan hemen odama gelme şansın var mı? Şu an kalem indi, şu anlık tekrardan soruyorum. Charlie Charlie. Beni görüyor musun? Arkadaşlar hiç yere falan falan gitmiyor. Kalem şöyle bir şey yapacağız o zaman, tamam mı? Az önce yeseme geldi, bana geldi. Charlie Charlie. Sesimi duyuyorsa bir şey yap. Olsun konu bu sıkıntılı. Bir de Charlie'nin gözükmesini isteyeceğim. Odamın dışından gözükmesini isteyeceğim. Bu olursa efsane olur. Ya da bismillah, insanları polis basmaz eve. Charlie yok şey yapacağım. Charlie Charlie. Benim odamın dışına gelip kendini gösterebilir misin? Olsun konu. Ve arkadaşlar ben buradan yazamadım. O ne lan? Charlie Charlie. Başka. Dur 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 dur. Hatta kıyamet ne zaman kop bir sıkıntı daha kelime var dediler. Kıyamet ne zaman kopacak derseniz direkt deprem oluyormuş. Öyle bir şey olmaz. Diyelim bakalım ne olacak. Charlie Charlie ne zaman kıyamet kopacak? E buna cevap vermedim. Kıyamet ne zaman kopacak derseniz sıkıntılı. Charlie Charlie kıyamet ne zaman başlayacak? Hasi kome.
Ben iyice bu ben bu, bunu iman ediyorum yani. Ben böyle bir şey görmedim lan, ben böyle bir şey görmedim. Bu arada ben böyle bir şey görmedim aga. Şimdi ne bileyim, Bloody Mary'i çağıracağız sizlerle birlikte. Gelin, Bloody Mary'i biliyorsunuzdur zaten. Arkadaşlar bakın, Bloody Mary'i çağırmak için bu etibutu kurdum. Şimdi benim bunu almam lazım. Tam şuraya kapımın önünde olması lazım. Ben şimdi burada bir kamera açacağım. Hı, kapı gözüküyor. Hafif dışarı bakacak bir şekilde olması lazım. Dışarı bakmasını istiyorum ama dışarı hiç bakmıyor. Şöyle yapacağım. Arkadaşlar bakın. Kaydı ben direkt başlatıyorum. Şu an bakın. Şu an burada bakın. Ben şimdi odamın ışığını kapatıp bunu açacağım. Yani sıkıntılı. Siz sadece benim evimi göreceksiniz arkadaşlar. Sıkıntılı. Şimdi deniyoruz. Aga ışığımı kapatacağım bak. Odamı ışık kapattım şu anlık. Ve gerçekten bu ışığı açtım. Zaten bu kamerada buraya görebileceksiniz. Hatta kamerada şöyle yapmak istiyorum, tam asap bakacak derece olsun. Hafif bir dönsün, çok fazla değil. Evet. Hem benim kapımı görecek tam şuradaki ve buradaki şey görecek. Bakalım ne olacak göreceğiz ve ben bilgisayardan izleyeceğim. Cam kaydını o zaman ben başlıyorum. Elimde bir mum lazım. Mum var mı bende? Bir bakmak istiyorum. Mum yok yani. Bizim az mum almak lazım. Yoksa öbür türlü sıkıntılı. Aa bak. Şunlar mum olabilir mi acaba? Dur bunu yapmak deneyeceğim. Oldu lan. Tövbe olsun birader. Hazırsanız başlıyorum. Çok sıkıntılı. Başla sonra işte. Hadi bak. Blue düğmeyi, blue düğmeyi, blue düğmeyi. E hiçbir şey olmadı. Ben kafasıyım ben bu kadar da. Bu ne? Terk eden diyorum. Blue düğmeyi, blue düğmeyi, blue düğmeyi, blue düğmeyi. Arkadaşlar bak gerçekten kafası adam olmuyor bak. Tekrardan diyorum. Blue düğmeyi, blue düğmeyi, blue düğmeyi.
Orada lan arkamda bir mi var? Arkamda bir yok. O ne lan? Oğlum çabuk kaydı kapat. Ananı satayım orada bir şey vardı lan. O yüzünden ışığı açıyorum. Aga ne oluyor ne oluyor? Dur ben şunu şöyle bir düzelteyim en iyisi ya. He tamam kamera. Şurada oluyor biraz aşağıda olsun şöyle. Lan aşağıda olsa ne oğlum? He tamam şöyle. En son aşağıda oluyor. Şöyle olsun o zaman. Bakıyorum. Tam istedim bu oyun. Tamam tamam tamam. Çıkartacağım şunu halledeyim de. Bir mevzu olmasın yani bir şey. Bunu oğlum. Bunu değil şunu açacağım.
Şu an bakın.
Arkadaşlar. Videoyu durdurdum bakın. Durdurdum yani videonun kaydını durdurdum. Resmen Bloody Mary geldi aga. Şimdi siz de bir de bakalım. Ben çok heyecanlıyım ve videoyu başlatacağım.
Şu an burada bakın. Ben şimdi odamın ışığını kapatıp bunu açacağım.
Şimdi kamera kaydını izliyorum.
Yani sıkıntılı. Siz şu an ışığı açamıyorsunuz.
Eğer sıkıntılıysa aga gelmiş de olabilir bakalım.
Sıkıntılı. Şimdi deniyorum.
Ve az deney başlayacağına eminim aga.
Ben ışığımı kapatamam. Odamın ışığı kapattım şu an. Böyle çektim.
Bakın sadece şu kamera çektim arkadaşlar. Görüyor mu bilmiyorum.
Bunu açtım. Zaten bu kamerada buraya görebileceksiniz. Hatta kamerada şöyle yapmak istiyorsa akşam bakacak derece olsun. Hafif bir dönsün, çok fazla değil. Evet. Hem benim kapımı buraya şuna geçiyor.
Ah, dur şöyle düzelteyim.
Buradaki şey görüyor. Bakın orada görecek ve bunu zaten deneyeceğim.
Hem lazım yoksa sıkıntı birader. Bakıyorum aga. Hep dostum.
Ya ne o zaman ben başlıyorum.
Bir şey göremiyorum.
Evde bir mum lazım. Mum var mı bende? Bir kapat mum. Mum yok yani. Bizim az mum almak lazım.
Ona lan.
Yoksa öbür türlü sıkıntılı.
Aa bak. Şundan mum aldım.
Arkadaşlar hadi bak, tamam mı? Tamam tamam tamam.
Oldu lan. Tövbe olsun birader.
Şu an ne oluyor?
Hazırsanız başlıyorum. Çok sıkıntılı.
Geldi mi şu an? Yani Bloody evime geldi.
Bunu öldürmeyi.
Daha önce de ben bu kamerayla şey yaptım haka.
Bunu öldürmeyi. Bunu öldürmeyi.
Aman bismillah.
E, hiçbir şey olmadı.
Ben buraya kaydı aldım.
Ben kapatayım mı? Bu ne?
Kaydı başlattım ben.
Bunu öldürmeyi. Bunu öldürmeyi. Bunu öldürmeyi. Bunu öldürmeyi. Arkadaşlar ben gerçekten kafayı yiyeceğim oynuyor bak. Tekrardan geliyorum. Bunu öldürmeyi. Bunu öldürmeyi. Bunu öldürmeyi. Oyna lan, arkamda bir mi var? Arkamdan bir yok. O ne lan? Oğlum çabuk haydi kapat. Ananı satamadım.
Çıkamıyorum lan. Tamam, ben de buradan çıkayım. Sen gördün mü birader? Sen gördün mü Bloody mi? Resmen evime geldi. Şimdi diğer deneyimiz ise hayalet deneyi. Yani böyle az önce hayaleti çalmayacağım herhalde. Bir bakalım var mı yok mu göreceğiz. Onun ne oluştu? Şimdi altıncı son deney. Yani üç, dördüncü deneye geçiyorum arkadaşlar. Bu dört. Bence beş final olsun. Yoksa finalde öyle bir deney ki çok sıkıntılı. Bu sefer bunu buraya alacağım. Oradan uzanmaz ama sudan buraya uzanacak kaka. Tamam mı? Şimdi beşinci bir yoksa dördüncü deneydeyiz. Dördüncü deney ise sıkıntılı. Tuvalete gitmemiz lazım. Tuvalete kimse yoktur diye biliyorum. Tuvalete hiç kimse yok zaten. Direkt ben tuvalete gidiyorum. Arkadaşlar bu kapıyı açık bırakacağım. Yani kaçma amaçlı. Şimdi bu aynada ruh çağıracağız. Yani ruh çağırma. Kendim ruhumu çağıracağım. Gerçi bunun gibi bir yapmıştım. Bu sefer karşısında ayna var. Aynanın karşısında ne yapacağız şunu söyleyeyim. Bu aynanın karşısında sıkıntılı bir şey olacak. Yani bu aynanın karşısında Öyle bir demeyelim de hayvan taklidi yapacağız. Şimdi bu hayatı bu dokunmayacağım. Lan keşke de bu dünyaya sevmişim lan. Dur. Mesela ben şöyle tutayım. Yok, yok. Hayvan taklidi yapmayacağız oğlum. Şöyle bir şey bak. Aga. A yazar karşısında işte böyle bir deney var. Diyoruz ki ters dünya ters dönsün diyeceğiz. Dünya ters dönsün. Dünya dünya gidiyor. Tamam. Ama bütün oldu lan. Abi oldu. Son deneyimize geçiyoruz. Son deneyimiz ise arkadaşlar kameramızı alıyoruz. Bakın yine bu simge olacak. Ama bak bu sefer bu da olmaz. Bak kamera buraya olacak. Ben şimdi şuradan yine kamera açıyorum. Arkadaşlar bakın video kaydını açıyorum. Ve babamın olduğu bölgeyi kaydını alıyorum. Kaydına fotoğraf çektim. Evet arkadaşlar şu an gerçekten bakın günümü şurada bilmiyorum bakın. Kamera burada. Şimdi yapmam gereken çok tehlikeli deney karşısında olacağım. Şimdi kamerayı burası bu duruyor. Ve oradan ne geçtiğini ne biraz buradan ben geçeceğim. Kamerayı şöyle döndüreceğim. Aşağı bakacak bir şekilde bakıyorum ve şöyle olacak. Hafif yukarıda baksın istemiyorum. Şöyle olması lazım arkadaşlar. Bakıyoruz. Yani biraz daha sağda olsun. Çok fazla sağ olacak. Bakıyorum. Tam babam gözüküyor. Muhteşem. Arkadaşlar ben buradan gözüküyor ya. Ben şimdi bu kamerayı alıp şöyle yapsam ne olur? Tam kapıya bakmış oluyor. Dur. Dur, dur, dur. Şöyle bir babama bir şekilde dönüyor. Muhteşem. Şöyle yapacağım. Dön abicim. Heh, döndü bak. Çok güzel abi. Şu an babamın bacakları gözüküyor. Şimdi yapmam gereken şey tehlikeli bir şey. Yani bunu son deneyimiz ise deprem. Deprem değil ki yani anlaşılmasın. Depremin ruhunu çağıracağım. İşte bak bu video telif hakkı atılabilir. Kanal intihar yeme ihtimali yok. Ama video telif hakkı atma olasılığı yüksek. Çünkü depremin ruhunu çağırdığımız an sıkıntı oluyor.
Şimdi bakın, ayakkabı bu kadar mesafe yükselmiyor. Biraz da yükselteyim hadi. Çok fazla yükselttiğim için hazırsanız bu kameradan ben geçeceğim ve bakalım ne olacak göreceğiz. Şimdi depremin ruhunu çağıracağız. Bunu yapmamız için de ruh kabını kullanacağız. Şimdi ben bunu kapını açıyorum. Tamam mı? Asas malzeme yeri tam şurasına koyuyorum. Ve kendim yani depremin ruhunu çağırmak için zil çaldılar. Ya yine bu ya, bıktım. Şöyle geçiyorum. Yine hafif böyle çalacağım. Bir şey geçti. Arkadaşlar kamera gene burada kalıyor. Az önce zil çağırdı. Şimdi gideceğim ama az önce bir zil çağırdı. Şu an gidemem. Şimdi gideceğim şimdi. Hadi gidelim sizlerle birlikte. Oğlum acaba deprem gerçekten ruhum mu geldi lan? Ne oldu lan? Ne oldu lan? Ne oldu?
Almasaydın güzellik gelmişsin.
Ya şöyle
Bu çocuğa şarkı.
şimdi arkadaşlar salona geçiyorum. Bakalım olmuş mu? Şuradan bakamayız. Şunu oğlum. Şuradan bakalım. Abi göz gibi deprem bakmışlar. Oğlum oğlum deprem ne oğlum, deprem oluyor, deprem oluyor. Ananı satayım depremin kulağından.
Ne diyorsun baba?
Bak yine benim anahtarım.
Ananı satayım deprem. Ne var? Gördünüz mü? Ben videoyu kapatıyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Ben böyle bir şey görmedim oğlum. Şu kamerada şey yapmam lazım. Ben böyle bir şey görmedim. Yemin ediyorum ben böyle bir şey görmedim. Nasıl çocuk ya? He tamam. Arkadaşlar ben videoyu kapatıyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Abi nat kamera.